Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün sizlerle birlikte mandalina ve limondan harika bir içecek hazırlıyoruz. Ben bu tarifi çok sıklıkla hazırlıyorum. Ben zaten çok seviyorum. Yani böyle evimde doğal meyve suyu hazırlamayı daha çok seviyorum. Hatta geçen de arkadaşlar şöyle havuç suyu, sonrasında mandalina, limon, elma, bal efsane bir karışım yaptım ve yani keşke videosunu da çekseydim. Gerçekten çok güzel oldu. Ama bu içeceğim bitsin, söz onu da sizler için çekeceğim ve sizlerle de paylaşacağım. Şöyle malzemelerimize de bakacak olursak arkadaşlar limonumuz var. Bakın şöyle. Sonrasında mandalinalarımız var. Bu arada dün vallahi daha fazlaydı. Bu bayağı böyle doluydu da ben biraz yedim yani. Mandalina da çok severim bu arada. Sonrasında şöyle şekerimiz var arkadaşlar. Bu arada geçen gün yaptığım içeceğe ben sadece bal kattım. Yani balla tatlandırdım. Daha böyle doğal olsun istedim. Ama tabii ki de bu herkesin seveceği bir şey de değil yani. Çok böyle tatlı bir içecek olmadı ama faydalı bir içecek oldu. O yüzden bugünkü tarifime bal yerine şeker eklemesi yapıyorum. Tabii ki de bal da ekleyebilirsiniz. Daha sağlıklı bir içecek istiyorsanız. Ama bence herkesin damak tadına maalesef ki şekerli uyuyor arkadaşlar. O yüzden ben şeker ekliyorum bugün ve alabildiği kadar da suya ihtiyacımız var. Malzemelerimiz bu kadar. Bu arada istediğiniz malzemeleri ekleyebilirsiniz, çıkartabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ama ben mandalina ve limon uyumunu çok seviyorum. Zaten baksanız ya çok <laughs> benziyorlar birbirlerine. Bakın. Çok güzel yani bence. O zaman artık ben bu güzelliğin hazırlanışına geçiyorum. Ama bu arada sepetim nasıl? Sepetimi de annem ördü arkadaşlar. Vallahi ellerine kollarına sağlık. Yani çok üzülüyorum. Eli o kadar kötü oldu ki ama bırakmıyor da diyor şunu da yapayım onu da yapayım olsun falan diyor. Vallahi çok da üzülüyorum ama çok güzel oldu. Bakın burada da şurada hemen süzgecimi alayım. Bakın arkadaşlar bunun yavrusu da var. Bakın ona da ceviz koydum. Bu arada ben her şeyi tüketmişim vallahi. Bunlar dün daha ağzına kadar <laughs> doluydu. Sonra ve bakın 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 bu da var arkadaşlar. Bunu ilk yaptı. Yani çantalardan ve supladan sonra bunu yaptı. Sonrasında e, şunu ör, yok pardon özür dilerim. Önce bunu ördü. Sonrasında bunu ördü ve en sonunda bunu ördü arkadaşlar. Bilmiyorum, ben çok beğendim. Hatta Instagram'a da post attım. Onu da hemen koyabilirim yani şuralara bir yere. Sizlerle de paylaşmak isterim. Gerçekten çok güzel. Hatta ben de işte espri yaptım. Begümce pazarı gibi oldu. İşte böyle domatesimi, salatalığımı falan koydum. Bilmiyorum, çok da hoşuma gitti vallahi. Anneciğimin de ellerine kollarına sağlık. O zaman ben artık bu güzel içeceğimizi hazırlamaya geçiyorum. Ben robotumu aldım ve geldim. Bu arada arkadaşlar meyve sıkacağınız varsa onu da da hazırlayabilirsiniz. Ama benim ondan yok vallahi, o yüzden robota kaldım.
Ee, şöyle mandalinalarımı soyacağım ve istediğim parçalara bölüp robotuma atıp bızdan geçireceğim. Aynı şekilde limonlarımı soymayacağım tabii ki de. Limonlarımı da güzelce yıkacağım arkadaşlar. ikiye, üçe, dörde istediğim gibi ya da tamamen yarısını da olabilir. Keseceğim ve kabuklarıyla beraber. Çünkü bunun en önemli detayı bence limonun kabuklarını kullanmak. O şekilde robotuma atacağım. Ben o zaman artık o işlemlerimi yapayım. Sonrasında sizin karşınıza geleyim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, şimdi öncesinde mandalinalarımı çekiyorum robottan. Şöyle kabımı da aldım. Ay. Aynı işlemi limonlar için de yapacağım. Dediğim gibi ikiye, üçe, dörde böleceğim. Sonrasında robotumdan geçirip bu kabımın içine alacağım. O zaman ben şöyle hızlı hızlı bu işlerimi hallediyorum ve hemen sizlerin karşısına geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben limonlarımı ve mandalinalarımı robottan geçirdim. Şöyle sizlere de göstereyim bakın. Bu arada süzeceğim. Hiçbir problem yok arkadaşlar. Şimdi üzerine bir su bardağı şekerimi ekliyorum. Tamamen bu arada damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. İsterseniz bal da ekleyebilirsiniz bu arada. Sonrasında da şöyle arkadaşlar bir su, bir su ne? Bir sürahi suyumu ekleyeceğim ama daha ekleyelim açıkçası. Yani ben dolana kadar ekliyorum. Neden israf olsun ki? Çünkü tadını bayağı bir alıyorum zaten. Yoğun bir şekilde alıyorum. O zaman ben artık şöyle suları da ekliyorum ve sizlerin karşısına geliyorum. Su eklemesini yaptım arkadaşlar. Vallahi ağzına kadar da doldurdum. Çünkü israf etmeyi sevmiyorum mutfağımda. Şöyle karıştırıcıyı aldım. Neydi bunun adı? Çırpıcı. Onu aldım. Bu şekilde dikkatli dikkatli karıştırıyorum. Sonrasında bir otuz beş dakika kırk dakika kadar bu şekilde bekleteceğim. Sonrasında da arkadaşlar başka bir kaba süzeceğim. Ondan sonra da şöyle şişelerime dolduracağım. Ve benim limonlu, mandalinalı meyve suyum, içeceğim hazır arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Dediğim gibi sazım valla babamdan yardım aldım. Çünkü o kadar ağırdı ki size anlatamam. Ee, büyük bir süzgeç yardımıyla arkadaşlar başka bir kaba süzdük. Ondan sonra da şöyle şişelerimizi doldurduk. Dediğim gibi yani çok basit, çok kolay, çok pratik. Kesinlikle de evlerinizde gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. İlla limon katmak zorunda değilsiniz. Sadece mandalinadan da hazırlayabilirsiniz. Aynı şekilde sadece limondan da hazırlayabilirsiniz. Şöyle hatta biraz daha yakınlaştırayım. Bakın arkadaşlar nasıl olmuş ama. Yani rengi o kadar güzel oluyor ki tadı zaten anlatmıyorum bile. Keşke şöyle sizlere hemen ikram edebilsem. Gerçekten bakın şöyle arkadaşlar rengin güzelliği. En azından doğal, içine ne kattığını biliyor, ne kattığınızı da biliyorsunuz. Yani yapabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. O zaman ben artık videomu da kapatmak istiyorum. Benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için de çok ama çok teşekkür ederim sizlere. Videomu da beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.